Bak kedi değil, aslan gibi aynı.
Ana. Ne olacak bu şimdi?
Ne?
Ayaklarına baksana.
Doyurdum ben onu ki.
Ya ne yiyor?
Vallahi iki kere süt verdim.
Yiyor mu ki?
He,
Ne güzel ki. Bak. Tövbe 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 Allah'ım. Anası nerede acaba?
ne bileyim ben. Bunu,
Kısaktan bu valla bu. Ana ben demiyorum. Nasip abla gidiyor.
kuyruğuna baksana.
Nasip abla gidiyor lan.
Kuyruğu da kısa, kuyruğu.
La yürü ben de çekecek Nasibe lan. Aha da korktu.
Allah belanı.
Ana.
Bir onun peşine düşmüş, bir o koyuyormuş, gitmiyormuş geri.
Tövbe tövbe tövbe. Hacer'in bu sağda danmış.
E, dadandı dadandı vallahi.
Bir yerse daha burayı bırakmaz. Bakıyor bakıyor bak bak.
Bak, nasıl bırakmıyor?
Aha.
Kedi değil, değil mi nasıl?
Değil.
He.
Değil.
Ayakları görmüyor musun? Bu kedi değil.
Baksana.
Aslan mı ya bu şimdi?
Ben ne bileyim.
Vallahi ben bilmem. Bu ne kız bunlar? <laughs> Semra da kaçıyor. Sanki seni yedi. Ay ne var sakın bunlar. Ondan adam kaçar mı kız? Gel piş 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 piş. Pişi deyince bakmıyor bu kedi değil.
Dokunma.
Değil, değil, kedi değil.
Ama vurma öyle ya. Birol ne yapıyorsun?
Aa değil mi?
Biraz.
Korkutma.
Vallahi azdırırsın saldırır ha.
Biraz. Vurma.
Vurma. Gel. Gel gel gel.